Evet, bugün Celepoğlu Konağı restorandayız. Burada çok değerli bir şefimiz var. Şefimizin adı e, Jülide Başkur. E, aslında hepimiz tanıyoruz kendisini ama bu güzel restoranda ve özel menüsünü bize anlatmasını rica ediyoruz. Bugün onun lezzetlerini tadacağız. Evet şefim, sizi dinleyelim. E, restorandan kısaca bir bahsedin. Bir de menüden biraz bahsedin bize.
Evet. Şimdi restoranımız bizim, evet, e, bizim Trakya'da e, etlerimiz meşhurdur.
Bölgeden aslında, bölge çok önemli. Hı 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 hı.
E, Trakya yemeklerimiz de meşhurdur. Ama biz bu restoranımızda daha çok e, yerel lezzetleri de tattırıyoruz, e, sunuyoruz. E, mesela kıvırcık kuzumuza yer verdik kuzu olarak.
Hı hı.
Ama e, bir Balkan kültürünü de tabii ki e, işte e, taşıdığı taşıdığımız için sonuçta biz Yunanistan göçmeniyiz.
Doğru.
E, onun için menümüzde Yunan, Bulgar yemeklerini de dahil ettik.
Çok iyi. Çok iyi. Bölgenin zaten eti, sütü çok değerli.
Evet, peyniri, peynirimiz.
Peyniri çok değerli.
Evet.
Gördük. Mandıralar işte. Hepsini biz gerçekten çok beğendik ve bugün mesela sizin menünüzün biraz daha farklı olduğunu görüyorum ben. Çok özel lezzetler var. Biraz önce bize bahsetmiştiniz. Patatesli ve gerçekten menüye yeni dahil ettiğiniz ürünlerden biraz kısaca bir bahsederseniz.
Ee, Şimdi normalde biz işte Bulgar güvecimiz var, Selanik güvecimiz var.
Hı hı.
Bunlar sebzeyle yapılan güveçlerimiz. Ee, güveçte e, üzerinde kaşarla birlikte e, fırınlanmış olarak gelen ürünlerimiz. Ee, ondan sonra gusto patates menü gibi içinde e, işte patatesi, salatası ve kuzu şişiyle birlikte, ekmeğiyle birlikte geliyor.
Onu buradan nereden görebiliyorum? Kuzu
Kuzu şiş e, şurada olabilir.
şurada değil mi kuzu şiş?
Şurada suvlaki de olabilir.
Tamam, doğru. Şiş. Tamam, suvlaki. Hı hı.
Hı hı. E, suvlakiyi biraz da işte kuzu yemek istemeyenler olabilir diye biz bir de beyaz suvlaki yani tavuk etiyle birlikte de yaptık.
Suvlaki olarak. Hı hı.
E, güveçlerimizde de Bulgar güvecinde e, tavuk eti kullanılıyor. Selanik'te dana antrikotla kırmızı etle yapıyoruz onu. E, pastırmalı çedarlı bonfilemiz var. O da bizim e, bize özel bir ürün. E, bonfileyi pastırma ile birlikte, e, güveçte tereyağı ile birlikte ve cheddarla birlikte güzel bir sunumu oluyor onun da. E, onun dışında bu
Tatlılar da çok özel gibi görünüyor.
evet tatlılarımızda işte kremalı midyemiz, biraz deniz ürünleri hep istiyor bizden misafirlerimiz. Aslında biz e, et, e, konsept olarak etiz.
Et ağırlıklı ama.
E, çok fazla deniz ürünümüz yok ama çok fazla e, misafirlerimiz tarafından e, istek gelince bu sefer hadi birkaç çeşit de e, deniz e, mahsulü ekleyelim dedik.
Hı
E, çünkü balık çok ayrı bir olay ama e, böyle ara sıcak olarak istedikleri için işte bir kremalı midyemiz var. O da çok beğenildi. Yeni soktuk menüye.
hı. Hı.
E, kremalı midye var. E, beğendili karides var. Karidesi hep alıştığımız normal işte güveçte veya tereyağlı olarak oluyor. Ama biz beğendi yatağında yapıyoruz onu. O da çok e, beğenildi. Onun dışında işte güveçte ve tereyağlı olarak karides yine ayrıca var.
E, artı bir de, e, artı bir de sakatat olarak e, kokoreç ve e, işkembeyi de soktuk.
İşkembe en- enteresan tabii.
İşkembe evet, ama işkembe çorbasını mesela e, yapmadık.
Hı hı.
E, ara sıcak olarak bir de e, meze olarak işkembeyi tereyağlı güveçte yaptık. O da çok beğenildi. Kremalı o da oluyor. Ama kreması hissedilmiyor. Yani lezzet vermesi açısından az bir miktarda var. E, normalde tereyağında güveçte geliyor işkembemizde. E, jülyen şeklinde kesilmiş işkembeler. O da çok beğenildi.
Güzel. Biz e, bugün mesela öğlen uğradığımızda buraya e, hardaliye içmiştik.
Evet.
Burada çok özel şaraplar da var ama dediğim gibi tatlılar da özel. Mesela e, benim gördüğüm hardal, evet.
Mesela hardaliye hakkında biliyor musunuz hardaliyenin ne olduğunu?
Evet evet tattık ama biz sizden de dinleyelim onu.
Şimdi hardaliye aslında e, bizim e, işte e, Yunanistan'dan muhacir olarak geldi ailelerimiz.
Hı hı
O zaman buradaki Yunan, Yunanlar da Rumlar da e, tabii ki Yunanistan'a e, mübadelede.
hı hı
E, şöyle bir şey ol, o, oluyor o zaman. Yani şimdi gelen aileler tabii Müslüman.
hı.
Ha, yani şarap e, içen e, Türk kültürü de var burada yaşayan ama e, içmeyenler buradaki bağlar tabii e, Rumlar buradaki bağlarını bırakıyorlar.
Tabii doğru.
E, burası çok Tabii yani işte Rumlar burada bir sürü, bir de Lozengrad, yani ismimiz de Kırklareli'nin eski ismi Lozengrad, yani bağlar şehri.
Hı, Rumlara ait bağlar yani.
Burada çok güzel e, bağların oluşabileceği, yaşayabileceği, tabii e, bağların e, yetiştiği o hardal tohumundan dolayı e, daha çok böyle şat tarzında atılabilecek veya kahveyle birlikte eşlik edilecek o tarz bir içecek.
Şehrin ismi evet çok özel. Hı hı. Hı
Ama çok e, kan yapıcı özelliği var, antioksidan özelliği var.
hı. Hı.
Aslında çok sağlıklı bir içecek.
Gerçekten de öyle. Öyle yani. Peki tatlılardan e, Hayrabolu değil mi?
Evet, Hayrabolu'yu biz biraz değiştirdik.
İlginç. Hı
E, hibiskus ve narlı olarak. E, yani biraz Hayrabolu klasik hep e, işte cevizli, tahinli falan olarak yapılıyordu.
hı.
E, onu biz biraz e, rengini değiştirdik. Daha e, hanım hanımcık bir şey yaptık böyle. E, şirin. E, üzerinde böyle biraz e, pişmaniye ile süsledik. İçine biraz krema koyduk.
Güzel.
E, daha böyle hafifletip, biraz çünkü ağır bir tatlı normalde Hayrabolu. Onu biraz daha e, böyle pastamsı ve e, şık bir hale getirdik sunumunu.
Hafif hale. Ya şey de çok güzel. Restoranın kendisi mesela burada eski Yunan kralının kaldığını ben şu an okuyorum.
Evet.
Ee, çok da güzel bir bina. Ee, bir de sizi dinleyelim. Önümüzdeki herhalde günlerde İstanbul'da bir gastronomiyle ilgili bir festival şeyde olacaksınız. Ee, etkinlikte.
Evet. E, şimdi zaten e, şimdi
Kaç yıllıktır bu işi yapıyorsunuz?
e, biz beş yıldır açığız burada.
Hı hı
Ben eğitimini de aldım. Usta öğreticilik e, belgem de var aynı zamanda. E, ama daha öncesinde de blogum vardı zaten.
hı hı.
Yani yemekle her zaman için ilgileniyordum. E, ama sonrasında tabii ki profesyonel bir e, işe de başladık.
Hı.
E, Mekan da zaten e, e, hayata geçtikten sonra iyice artık e, bu işe e, işte en eski yerleşkesi olduğu için de burada eski tarihi binalar var. İşte bizim e, binamız bin yüz on iki, yüz on iki yıl oldu. Düşünün yani hani yüz yıllık konak derler, bu yüz on iki yıl şu anda. E, onu yaşatmaya çalışıyoruz ve burada yerel lezzetlerimizi de yaşatmaya çalışıyoruz. E, amacımız bizim anneannelerimizden, babaannelerimizden gelen Trakya'ya has, Balkanlara has daha çok. Çünkü Balkanlardan gelen bir kültür var.
Balkanlardan gelen bir kültür var, evet.
Ee, bunları yaşatmak ve gelecek nesillere aktarmak, paylaşmak. Ee, reçetelerimiz kaybolmasın, amacımız bu.
Kesinlikle. O zaman biz bu akşam hepsini deneyeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Mümkün olduğunca denemeye gayret edeceğiz en iyilerini.
Ha, yayınlar sevmiyorum ya.
Evet, bu nefis görünen yemek gusto patates.
Şınav şöyle yiyorsun. Tereyağlar geliyor küçük küçük şeylerde, karton şeylerde.
Buranın spesiyallerinden harika görünüyor ve güveçte geliyor.
Sonra tereyağını böyle batırıyorsun. Batırıyorsun, tereyağı yiyorsun.
Şimdi onu deneyimleyeceğiz.
Çok güzel oluyor.
Tadacağız.
Arap ya. Onun böyle.
Bakalım bakalım. Oo.
Çok güzel olmuş. Bayılırım yani.
İçinde mantar var, patates var ve peynir, bölgenin peyniri
Ben Yani
Ne kadar aldın?
gördüğünüz gibi. Gayet güzel.
Onunla alakası yok. Vizesi falan onlar hazırlayacak.
Bugün Gusto Restoran'dan Jülide Şef'ten seçtiğimiz ikinci yemekse çedarlı bonfile, pastırmalı çedarlı bonfile.
O Yani startup şeye gidecek, yani eğitime gidecek. Ama o sırada Amerika ile aramız çok bozuldu.
Bu da güveçte geliyor ve sıcacık geliyor.
Mısır'da yayıldı, böyle gittiler gittiler, yani o Amerikalılar geldiler gittiler falan herhalde politik işiyle.
Nefis de görünüyor. Patates harikaydı.
Mısır seçildi.
Bunun da harika olduğuna eminiz.
Yani bizim seçtiğimiz ülkeler arasında şey vardı işte nasıl diyeyim, Saraybosna, Yunanistan,
Birazdan tadacağız yine. Bu akşamın en nefis, en görünen en nefis lezzeti de tatlı.
O o ondan sonra abi çok iyi ama adam böyle acayip.
Palaçinka, bu Bulgar tatlısı ama bildiğimiz krep. Krebin içine krema, çikolata, muz ve üzerine de e, çilekle süslenmiş.
O Ha, o adam daha iyidir.
Çok lezzetli görünüyor. Hemen tadacağız. Ama biliyorsunuz krep aslında e, bir Fransız tatlısı.
Biliyorum, adam çok Şimdi o melek yatırımcılar.
Bunun Bulgar versiyonunu yiyeceğiz.
Melek yatırımcılarımızın şöyle bir şey oldu. Eskiden bizle konuşuyor.
Afiyet olsun. Evet. Jülide şefimizin diploması, menüler ve şimdi Gusto'nun üst katındayız. Burada özel odalar var konuklar için.
Hı hı.
Ee, ve burada özel etkinlikler, eventler veya organizasyonlar için de bu odalarda kiralanabiliyor ve özel menüler sunularak tadım yapılabiliyor.
Evet, tadımlarımız. Evet. Evet.
Ee, ve çok kişiye özel etkinliklerde de kullanabiliyoruz bu odaları, değil mi?
Tabii.
Çok güzel. Bu oda mesela neydi adı?
Bu oda hünnap odamız. Çünkü e, camı hünnap ağacına açılıyor.
Hünnap odası.
Hı hı.
E, orada e, hünap olgunlaştığında da e, direkt camı açıp e, hünapları misafirlerimiz tadabiliyorlar. Aynı zamanda biraz e, evet, e, Rum konağı olduğu için değişik bir e, yapısı var.
Çok güzel odalar, tavanlar yüksek, çok hoş. Hı.
Aynı zamanda kitap sever dostlarımız, misafirlerimiz burayı çok daha tercih ediyor.
Hı hı. Kitaplar da bırakın.
Bol miktarda kitabımız var diye.
Tabii ki. Çok hoş. Şu odadaki desenler hoşuma gitmişti. Bu çünkü konağın tavanındaki desenlermiş.
Evet.
Oraya da bir bakalım.
Burada da yine e, resimler bu şekilde bütün hepsi tavandaki resimleri. E, tabii tabii bu salonda.
Bu salon da kullanılabiliyor ayrıca. İsterlerse dilerlerse özel misafir.
Burada yirmi beş otuz kişilik toplantılar yapılabiliyor.
Çok güzel.
Burada değişik odalarımız var.
Ya bir kere dokusu çok hoş. Yani insanın ruhuna iyi gelen bir dokusu var çünkü. Kaç tane oda var?
Burada yine dört tane oda.
Bir, iki, üç, dört tane oda bir de
Burada da yine e, öbür odamızda da şimdi misafirlerimiz var, açamıyoruz. Orada da eski radyolardan dolu bir odamız. Orada e, konağın en gözde odası.
burada da çerçeveler görüyorum.
Bunların içinde şimdi bu Rum eski yaşamış ailelerin resimleri gelecek şimdi.
Güzel. Çok güzel ama dokuyu korumanız harika.
Evet. Burası da yine e, sadece bir aileyi alıyoruz buraya ama mesela kalabalık bir grup geldiğinde masaları birleştiriyoruz. Onun için üç dört masa var. Yoksa sadece e, bir aileye burası tahsis ediliyor.
Bir aile, tabii tabii.
Başka kimse alınmıyor.
Aile yemekleri için çok iyi.
Evet.
Bölgede hangi şarap firmalarının ürünlerini satıyordunuz?
E, bölgede e, hatta şurada gösterebiliriz.
Orada bence gösterelim.
E, burada şurada e, mesela Çamlıca'mız var.
Hı hı. Bu Çamlıca çok güzel.
Şöyle e, Çamlıca
Ve bu e, Çamlıca'nın et, kim hazırlıyordu?
e, İrem Hanım hazırlıyor e, etiketlerini.
Etiketlerini İrem Hanım.
E, Çamlıca e, Lüleburgaz büyük karıştıran. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok değişik e, desenleri vardır.
Çok karanlık. Sırtına Hı.
Şu şekilde.
Çok güzel.
E, Çamlıca, Arkadya var mesela.
Çamlıca'yı görüyoruz. B D neydi?
Yine büyük, e, Hamitabat'ta Arkadya firmasının e, şarapları var. E, Şato Muru. Bu da Saranta firması. Yoksa sadece e, bir aileye burası tahsis ediliyor.
Bir aile. Tabii tabii.
Başka kimse alınmıyor.
Aile yemekleri için çok iyi.
Evet.
Bölgede hangi şarap firmalarının ürünlerini satıyordunuz?
E, bölgede e, hatta şurada gösterebiliriz.
Orada bence gösterelim.
E, burada Şurada e, mesela Çamlıca'mız var.
Hı hı. Bu Çamlıca çok güzel ve bu e, Çamlıca'nın et- kim hazırlıyordu?
Şöyle e, Çamlıca e, İrem Hanım hazırlıyor e, etiketlerini.
Etiketlerini İrem Hanım.
E, Çamlıca e, Lüleburgaz büyük karıştıran. Şu şekilde gördüğünüz gibi çok değişik e, desenleri vardır.
Çok karanlık. İstiyorsan gel. Hı.
Şu şekilde.
Çok güzel.
E, Çamlıca, Arkadya var mesela.
Çamlıca'yı görüyoruz. B D neydi?
Yine büyük, e, Hamitabat'ta Arkadya firmasının e, şarapları var. E, Şato Buru. Bu da Saranta firması. Saranta firması.
Hı hı.
Bu o da yine Kırklareli'de Ahmetçe köyündedir. E, burada yine Arkadya. Vino da Sera'larımız var. Vino da Sera da yine Ahmetçe köyünde e, bir markamızdır.
Hı hı.
Yerel markamızdır. Biz burada yerel markaları satıyoruz.
Şu aşağıdakiler farklı olanlar var mı? Yok. Gayet güzel ama şöyle.
Evet, bu şekilde yine e, tabii butik butik şarap.
Ve yerel markalar çok daha iyi ta- talep ediliyor herhalde. Daha, evet.
Bu, yere Arda var mesela. Edirne, Arda.
Papaz karası. Hı hı.
E, aynı zamanda Kırklareli'nin üzümü papaz karası, yerel üzümümüz papaz karasıdır.
Ya da sizin o biraz hani kendi gayretiniz bir yere kadar.
Yok şimdi mesela bu burası şöyleydi, şu boyuttaydı.
Hmm.
Şöyle durduğumuzda böyle hatta duruyorduk.
Hı hı.
Burayı biz kazdık aşağıya. Böyle Podemo diye böyle Yunan stili bir şey bu, aralarda taşlar falan.
Hmm.
Dedik dibini böyle bir şey yapalım. E, çünkü burası girilmeyecek boyuttaydı. Konağı da taşıyan bunlar. <clears throat> Yani şu şeyler taşıyor konağı.
Nefis. Ve burayı da böyle yapmak bu çok güzel bir fikir.
Kolonlar.
Burayı özel e, gruplar için
E, burada da satış oluyor. Tabii.
yemekler tadım tadım yapılabiliyor mesela burada, değil mi?
Tabii tabii burada tadımlar yapılıyor.
Başka da böyle bir yer yoktur herhalde burada. Ah, bence de.
Tadım yapan bir yer yok. Kırklareli'de tadım yok, yani yok. Bu özel menü ile birlikte, yani o özel menü olmasa bile yani tadım yapan yer yok.
Hı. Ki şarapları da çok özel. Hı hı. Burası çok hoş.
Tadım olayı sadece bize ait bir şey.
Gerçekten çok güzel. Ne kadar genişliği falan da çok güzel.
Şimdi yazın şöyle bir şey oluyor. Biz bu kapıyı açıyoruz. Yazın buraya çok daha fazla turist geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Oradan gelip işte e, şarap almak isteyenler falan oluyor.
Çok güzel fikir. Fikir olarak harika.